Evet, Kur'an-ı nasıl bir gönül haliyle okumamız gerekir? Kur'an'ı okurken Rabbim bunu bana indirmiş. Bu vahyi bana yapmış. Rabbim bunu bana söylüyor deyip okumamız gerekir. Rabbim bana öğretiyor. Ne yapmam gerektiğini, nasıl düşünmem gerektiğini, nasıl yapmam gerektiğini, hayatı nasıl yaşamam gerektiğini bana öğretiyor. Peygamberlerini anlatır, onların nasıl bir kul olduğunu anlatır. Allah'a nasıl davet ettiğini anlatır. Allah yolunda nasıl fedakarlık yaptıklarını anlatır. Bunları örnek al der. Peygamberlerle beraber olanların nasıl kazandığını anlatır. Evet, aynı şekilde peygamber varisiyle beraber olmanı anlatır. Bir de onlara <clears throat> peygamberlere karşı gelenleri, itiraz edenleri, iman etmeyenleri anlatır. Onların nasıl kaybettiğini anlatır. Onların nasıl şeytana tabi olduğunu, şeytana nasıl uyduklarını, şeytanın nasıl onlara mürşid olduğunu anlatır. Sakın böyle olmayasınız der. Aynı şekilde hayatı yaşarken, kulluk yaparken, kulluk nasıl yapılır onu anlatır. Allah kendini anlatır. İsimleriyle kendini tanıtır. Kulun o güzelliğe nasıl bürünmesi gerektiğini, peygamberlerin, peygamberlerle beraber olanların nasıl fedakarlık yaptığını, Allah'ın güzelliğine nasıl büründüğünü, Allah'a nasıl yakın olduğunu, Allah'ın onları nasıl sevdiğini, onların Allah'ı nasıl sevdiğini anlatır. Anlatmadığı bir şey yok. O zaman neyi anlatıyorsa bize anlatıyor. Örnek olarak anlatıyor, ibret olarak anlatıyor. Evet, güzellikleri anlatırken örnek olarak, yanlış yapanları anlatırken ibret olarak anlatır. Neyi kazanacağımızı, neyi kaybedeceğimizi anlatır. Cennete, cennet yolunda nasıl yürümemiz gerektiğini, yürümezsek cehenneme nasıl yuvarlandığımızı anlatır. Yolun bir tek yol olduğunu, sırat-ı müstakim olduğunu, hidayetin Allah'ın hidayeti olduğunu anlatır. Her şeyi bize anlatır. Ve her kelime bize lazım. Her kelimenin bir manası yoktur. Allah onun tekrar tekrar okunmasını, okunan demek zaten. Sürekli okunan. Hayatı sürekli yaşıyorsak, sürekli önümüze Allah'ın bir emri gelir, bir imtihan gelir, ne yapmamız gerektiğini anlatır. Yoksa okuduk, sevap kazandık dersek bu evet, Kur'an'a haksızlık, Kur'an'a hakaret, bu zulüm. Kendi kendimize zulüm.
Evet, Rabbim bunu bana söylüyor deyip okumak gerekir. Okumak yetmez. Bir de Rabbimiz bize neyi söylediyse bizim de cevap vermemiz lazım. <clears throat> Cevap vermedikse, veremediysek bu durumda Rabbim bana söylüyor demedik. Resulullah Efendimiz ayetleri okurken namazda bile ayetlere cevap veriyordu. Yani Rabbini tesbih et dediğinde seni tesbih ediyoruz ya Rabbi. Sen subhansın ya Rabbi. Hamd et dediğinde evet, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd sana mahsustur ya Rabbi. Hamid olan sensin ya Rabbi. Sakın dediğinde sana sığınıyorum ya Rabbi. Rızkını veren, rızkınızı veren Allah değil mi? Evet ya Rabbi. Rızkı veren sensin ya Rabbi. Hidayeti veren Allah değil mi? Evet ya Rabbi. Hidayeti sen veriyorsun deyip cevap verir. Örnek verdim. Her ayete cevap veriyor. Cevap verilmesi gereken her ayete Resulullah Efendimiz namazda bile cevap veriyor. Şimdi biri cevap verirse senin namazın bozuluyor derler. Namaz o değil. Namazı anlamamış ki zaten. Evet. Kur'an'ı okurken Rabbim bunu bana indirmiş, bana vahyetmiş, bunu bana söylüyor. Bununla beraber benim de Rabbime cevap vermem lazım. Cevap vermeyince senin bir cevabın yoksa sen sana vahyedileni ciddiye almamışsın demektir. Nasıl okumaktır bu böyle? Nasıl okuyorsun sen? İş olsun, laf olsun, sevap olsun diye okumak, okumak değildir. Rabbi sana bir şey söylediyse senden cevabını da istiyor. Evet, bu durumda bizim yani gönlümüzde o cevabı vermemiz gerekir ayetleri okurken. Onun için böyle hızlı hızlı okumak doğru değil. Anlayarak okumak lazım. Rabbim bana ne söyledi ve sen, benim Rabbime cevabım nedir? Eğer cevap veremiyorsak, öyle yapmamışsak o ana kadar tövbe ediyorum ya Rabbi, bundan sonra böyle yapacağım dememiz gerekir. Evet, buyurun.